Türkücü Mahmut Tuncer genç milli takıma kadar yükselmiş bir futbolcuydu. Kariyer yolu ise mecburen çıktığı bir sahneyle değişti. Niyetim futbolcu olmaktı. Fakir aile çocuğuyuz ya. Para nerede kazanılır diye en kestirme yolu arıyorduk. Ya futbolcu ya sanatçı olacaktık. Candemir Berkman vardı. Galatasaray'ın sağ beki. Bize teknik direktör olarak geldi. Dedi ki sol ayaklı bir sporcu her takımda oynar. Biz sağ oynuyorduk halbuki. İnat ettim, altı ay sol ayakla oynadım. Sonraki yıllarda genç milli ve genç takımda sol açıkta oynadım. Bu hedefini gerçekleştirmeyi başardıktan sonra hem Şanlıurfaspor'da hem de alt yaş milli takımlarda profesyonel olarak futbol oynadı. Fakat tüm kariyer planları on bir Nisan bin dokuz yüz yetmiş dokuzda değişti. Urfa Kurtuluş Günü etkinliğinde sahne alacak olan İbrahim Tatlıses konsere gelemedi. Sık sık türkü okuduğuna şahit olan hocasının cesaretlendirmesiyle sahneye çıkan isim Mahmut Tuncer oldu. Genç oyuncuyu dinleyen Tatlıses'in menajeri Mehmet Ali Yankoğlu onu önce Ankara'ya götürdü, ardından da T R T'nin yarışmalarına soktu. Henüz on sekiz yaşındayken futbol hayatını sonlandırdı ve müzik kariyerine odaklandı. Sevilen sanatçı katıldığı bir programda futbolculuğunu müzisyenlikten daha çok sevdiğini söyledi. Futbolu ben bizim meslekten daha çok seviyorum. Futbol benim için müzikten daha önde. İnsanın gönlünde bir aslan yatar derler ya, benim gönlümdeki aslan da futbol diyor.